Arkadaşlar, bugün size nasıl Metro Royale'de bu kadar çok eşya toplanır onu göstereceğim arkadaşlar. İlk olarak burada e, bugün bir harita var. O haritadan çok fazla kazanabiliyorsunuz. Şimdi size o haritayı göstereceğim. Birinci olarak külçe altın var. E, bir tane. Burada da altı yüz altmış, normal sekiz yüz. E, ondan sonra bu var. Tam bir K. bir K iki yüz, bir K dört yüz, daha buradan bir K, bir K dört yüz kırk. Evet arkadaşlar, yanlış söyledim. Kusura bakmayın. Ondan sonra iki K sekiz yüz ve tam tamına üç K arkadaşlar. Ve bu haritanın adı Zombi ayaklanması iki nokta sıfır bosslarını keserek bunu yapabilirsiniz. Size tavsiyem, eğer ki şeyiniz varsa, M G'niz varsa ya da gelişmiş M G sağlaman veya sağlaman üstü olsun, üstün, gelişmiş ve olabilir onlar. Öyle kullanın arkadaşlar. Ben bunun sadece bu M G ile birlikte üç K topladım arkadaşlar. Hadi görüşürüz.